DC Premium'la para kasma serimizin yeni bir bölümünden selamlar, hoş geldiniz. Pazar kurdum. Sabah Opel küpe düşürmüştük arkadaşlar. Şöyle 8800'den sattım. Bir de 68M'den Enion Bow sattım. Ben bunu 60M'den Bay Pazar'dan almıştım. Şöyle 5-6M buradan kar ettik Bow'dan. Güzel oldu. Ancak şöyle bir sıkıntımız var arkadaşlar. Farm'a başlayacağız. Ben onu ikinci silah olarak kullanıyordum. Şimdi tek silaha düştük. CZ açılmadan kendimize bir ikinci silah bulmamız lazım. Ben bir ufak bir pazara bakayım. Kullanmalık bir Iron Bow falan bulursak onu kullanalım. Sonra tekrardan satarız. Şöyle bankamızda da bayağı bir itemimiz var. Bunları da satacağız. DC Premium alacağız. Bugün DC Premium'un son günü. Ben biraz bir pazara bakayım. Silah bulalım. Şöyle ucuza bir silah buldum arkadaşlar. Bayağı ucuza koymuş. 59M. 60M'den satıyor. Bunun bayı 63M arkadaşlar. Bayağı ucuza koymuş. Hemen bunu alalım diyecektim ki benle birisi daha ışınlandı. Şu an iki adam üst üste geldiği için pazarı açamıyoruz. İnşallah Iron babamızı almaz. Alırsa kaçırdık bunu. Bizim için güzel olacaktı. Şöyle bekledim arkadaşlar. Adam temi çekmiş. Alsaydık güzel olurdu. Kullanırdık. Satmak istediğimiz zaman da üzerine bir 6M kar koyup satardık. Kaçırdık bunu. Kısmet değilmiş. Başka bir silah bakalım. Pazara bayağı baktım arkadaşlar. Uyguna bulamadım. Ben daha sonra bay pazar kurarak 5M 10M daha ucuza alırım. Bizim için önemli. Biz 5M için 10M için 1 saat farm yapıyoruz. Direkt S2 açıldı. Pride'lara, Atros'lara gideceğim. Hiç Logos buff'ını almayacağım. Zaman kaybettiriyor bize. Direkt bir tur dönelim. Bakalım buz falan alırız belki. Şöyle ilk kestiğim Atros'tan busumuzu aldık. Hemen şurada Liot'ları, Pride'ları bunları da keselim arkadaşlar. Kesebildiğimizi. Bus'la başladık. Şöyle buradaki Pride'dan da fragment aldık. Güzel, devam. Şöyle arkadaş geldi, bu bize vuracak mı? Büyük ihtimalle vuracak. Saldırıya uğradık. Bir parti adam bize saldırdı arkadaşlar. Ölmeden ton çekmeyi başardık. Şöyle göstereyim. Güzel başladık. 3 dakika içinde bir tane buz, bir tane fragment aldık. Şimdi avuklara bakacağım. Avuklar boşsa orada farm yapalım. Ben ihtimal vermiyorum çünkü full çekiyor avuklar falan. Avuklara baktım. Avuk 1, avuk 2 dolu arkadaşlar. Slot güzel olduğu için boş bırakmıyorlar. S1, S2 full çekiyor avuklar. Ancak gece saatlerinde boş oluyor. Biraz evillere bakacağım.
Eville de geçtim. Bir yarım saat farm yaptım arkadaşlar. Hiçbir şey düşüremedik. Eviller sıkıntılı bir slot. Çok fazla can potu yakıyor. Bazen 2 saat, 3 saat hiçbir şey atmıyor. Eskiden değiyordu arkadaşlar. Eviller kurtarıyordu. Bir ons 15 M'ydi. Artık kurtarmıyor. Rons'un fiyatı 8 M 9 M'ye düşmüş. Kurtarmıyor. Boş slot da yok. Bir yarım saat daha evillerde şansımı deneyeceğim. Olmazsa başka slota gideceğiz. Şöyle arkadaşlara seviyesini atalım. Sonunda ilk drop'umuzu aldık. 40 dakika oldu arkadaşlar. Bir tane MD düşürdü. Harcadığımız potları kurtardık. Devam. Birazcık daha takılalım. Evleri saldım arkadaşlar. Hiçbir şey atmıyor. Üstelik durmadan karuslar geliyor. XP yapma ihtimali de var. Ağaçlara da baskın geldi. Bir 40 dakikada ağaçlarda farm yaptık. Çantam doldu arkadaşlar çöplerle. Şöyle çöplerimizi satalım. 7 tane ağaç sukul kasmışız. Bu 2 M etse çöplerimizi de satalım. Bir 2 M de buradan gelse 40 dakikada 4 M para kastık. Aynen 1600 böyle şunlarla birlikte 2 M olacak. Devam. Boş slot bulamıyorum arkadaşlar. Ben de Troll Warrior slotuna geçtim. Aslında trollere gelmiştim. Oralarda dolu olduğu için ikinci kestiğim Troll Warrior'dan shell aldık. Silahım patlayana kadar burada farm yapacağım. Weapon Breaker atarsa tekrar gidip gelirim. Ve bir tane de MS aldık. Peş peşe arkadaşlar. Shell'in peşinde MS attı. Güzel. İkinci silahımız olmadığı için vaktimiz yollarda geçiyor arkadaşlar. Onun için burayı da salacağım. Silahımız patladı mı gideceğim pazara. Pazara geçtim arkadaşlar. Şöyle Iron Bow arattırdım. Buy pazardan 62.300'den adam satın alıyor. Bizim deminki eleman gerçekten ucuza koymuş. 59M'den selden satıyordu. Burada 63M'ye bayı var. Onu kaçırdık. Birazcık pazar yapacağız FT'ye kadar. FT saatimiz geldi. FT'ye kadar pazar yaptım. Elimizdeki 8 XP Iron Bow'u satmamız lazım arkadaşlar. 850M'den satıyorum. Onu satıp DC Premium ve Peri alacağız. Şimdi FT'ye girelim. Size ufak şöyle taktik göstereyim. Bilmeyenleriniz belki vardır. Şöyle F9'a basıyorum. Karakterimize yukarıdan bakıp NPC'ye gidiyoruz arkadaşlar. Böyle %80 ihtimalle falan ben giriyorum. Eskiden %50-50 idi. Bazen giriyordum, bazen girmiyordum. Ama bu taktikle çoğu zaman giriyorum arkadaşlar. Şöyle. FT'mize girmeyi başardık arkadaşlar. Tekrardan F9'a basıp görüş ayarlarımızı düzeltelim. Böyle yapma sebebim en son saniyelerde herkes aynı anda tıkladığı için NPC tıklanmıyor arkadaşlar. Ama böyle tepeden baktığımız zaman daha rahat bir tıklanıyor. Şöyle sekimizi açalım. Ölmezsek buradan da 5.5-6 M'lik bir gelirimiz olacak. FT'miz bitti. Ölmeden tokenimizi ve yeşil kutumuzu da aldık. Ton çekelim.
BT sonrası CR'miz var. CR kaydımızı yaptık. Boş beklememek için 10 dakika avuklarda farm yapacağım. Ancak bu saatlerde boş buluyoruz diyecektim ki adam hemen gelmiş. Böyle bir tane drop aldık. Buzumuz geldi. 8 dakika içinde bir tane buz, 3 tane Magi Chamber. CR'mize girdik arkadaşlar. Çok kötü bir parti geldi. 2 tane price, gerisi hepsi okçu. Girişte 10 dakika bekleme süresini göstermiştim. Avuklarda farm yapmıştık. Tam vaktine tıkladığım halde kötü bir parti geldi. CR'miz bitti. Warrior yok, mage yok. Kaybettik arkadaşlar. Bossların atılmasına yarım saat var. Bir yarım saat takılacağım. Bossları kesip tekrar pazara gideceğiz. Bosslar atıldı arkadaşlar. Birkaç tane boss'a dağıldım. Troll King'e falan. Ancak kutuyu bize atmadı. En sonunda şöyle dandik bir boss'a dalmıştım. Bunu da gösterelim. Duran'dan falan attı. Şimdi üzerimizde 3 tane shell var. 3 tane de kırmızı kutumuz var. Kırmızı kutuları satsam daha mantıklı. Ben bu tarz kırma şeylerine karşıyım ama sadece bir kere mahsus 3 tane kırmızı kutuyu kıracağım. İçimden geldi. Güzel, buradan bes geldi. 3 tane shell'imizden. Şimdi 3 tane kırmızı kutumuzu da kıralım. Ondan sonra pazarımıza geçeceğiz. Dark Wing attı. Şansımızı sevelim arkadaşlar. Çok güzel oldu. Dark Wing 40 M olması lazım. Ton çekelim. 2 tane kırmızı kutuyu da kırmayacağım. Boşuna hibe etmeyelim. Satarız. 2 tanesi 2M. Biz 2M için 10 dakika 15 dakika farm atıyoruz. Şöyle bir fiyatına bakacağım. Dark Wing çok güzel oldu. 60 iken Hellbreaker atsaydı çok daha hoş olurdu. Biz daha önce Hellbreaker'da düşürdük böyle kırmızı kutudan. İkinci kırmızı kutudan. Şöyle fiyatına bakalım. 38,5, bir tane best, bir de 300K'lık Skull düşürmüştük shell'lerden. Onlarla birlikte 40 M'lik bir gelirimiz oldu arkadaşlar. Güzel. Şimdi ben bir S3'e gireyim. Bir pazar yapalım. Elimizdeki silahımızı satmamız lazım. DC premiz bitecek. S3'e geçtim arkadaşlar. Biraz pazarcılık yapacağım. Alsat yapacağız. Şöyle bankamız zaten ufak tefek itemlerle dolmuş. MD'ler, Weapon Breaker'lar, bunların hepsini satacağız. Bunlara artı basmaya karşıyım arkadaşlar. Artı basma, gem kırma, kutu kırma, fragment kırma. Bunlar büyük ihtimal zarar ettirir. Onun için bir M'lik item de olsa ben bankaya atıyorum. Böyle satıyorum. En azından %100 kazanç oluyor. Zarar etme diye bir şey yok. Şimdi pazarcılık yapacağız. Sabah JR'sinden sonra tekrardan farmımıza devam ederiz. Tekrardan oyuna girdim beyler. Sabah JR'sine kalkamadım, uyanamadım. Şimdi 4 çarpı farmı yapmamız lazım ama DC premiumumuzun son 1 saati, 1 saat kaldığı için 4 çarpı farmı yapamayacağız. Sadece bu çarıma gireceğim. Bunun da kesin bir ortadan kaldıralım, bitirelim. DC premiz bitti ve bir tane MS düşürdük. DC presiz kesiyoruz. Onun için bir şey atmıyor.
Bu çarımla 3 kere Draki'ye girdim. Bir tane MS, bir tane de Shell'imiz var. Draki'den önce Rift'i de bitirdim arkadaşlar. Ondan da bir tane kutu aldım. İtemleri ben bir toplayayım. Gelen gidene bakalım. Farmımızın sonuna geldik. Bu videoda kastıklarımızın hepsi bunlar arkadaşlar. Boostları biraz daha fazla koydum. Ağaç slotunda çöp falan kasmıştık. Bir de FTD coin'imiz vardı. Onların yerine boost koydum arkadaşlar. DC premiz de bitti. Aslında 3 tane çarımızın Draki'si duruyor ve 3 saatte CZ farmını yapmamız lazım. Ondan sonra video bitirmemiz lazım. Ancak DC premiz bittiği için ben de farm videomuzu bitirdim. Gün içinde elimizdeki silahı satacağız. Bunu satıp DC pre, premium ve pere alıp tekrardan farmımıza devam edeceğiz. Son olarak benden bir ricanız, bir isteğiniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ben kazandığımız her şeyi hesapladım. Tam 80M para yapıyor arkadaşlar. Dark Vein'de 40M. Onu sattım pazarda. Toplam kazancımız 40M. Tekrardan bir sonraki videomuzda görüşürüz.